Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us videosuyla sizlerleyim. Bugün canlı yayından aldığım bir kesiti sizlerle paylaşacağım. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Buradan da söylüyorum. <laughs> Ey gidi sizi öldürdüm. Neyse hadi bakayım. Beyler şimdi atıyorum kodu. Hilmi internetini düzelt, gözünü seveyim ya.
Sus ya.
Yazdım kodu, hadi bakayım.
Bu iş bu kadar ya.
Geldi.
Hemen geldim.
Abi selamünaleyküm be.
Lan yine full ya.
Aleykümselam. Berkan gene gelemedi. <laughs>
Abi benim ha, sen de Junior Yunus ya.
Abi son anda geldi. Başla.
Başlatıyorum beyler. Kapatın mikrofonları. Kapatın abi.
Ya
Ben direkt sağırlaştırıyorum. Aleykümselam. Onu ayarlardan yapacaksın. Hadi bakayım. Kaç kaç kaç. Kim bastı abi?
Abi kim?
Nerede buldun?
Ne oldu? Abi labo, laboratuvarın alt kısmında böyle.
Ha. Yanında kimse var mıydı?
Yoktu.
Abi
Hemen laboratuvara girerken bir yol var ya, onun alt kısmında. Labo oralarda değil.
Tam kimse var mıydı yanında?
Yoktu.
Nereye?
Yoktu.
O zaman skip atsadı başka bir çare yok ki.
Yunus abi sence?
Kaç katil vardı?
Bilmiyorum beyler, ben orada değildim. Ben yukarıdaydım.
Hani dedektiftik? Ondan söyledim.
Oğlum ben bu sefer nasıl bileyim oğlum, bir şey demediniz ki.
Skip mi attın?
Çok önemli bir info falan bir şey.
Abi
Attım ben.
Neden o kadar yüksek bilmiyorum ki. Ee,
Bir dakika, niye bana verdin ki oyu?
olabilir, beyaz olabilir çünkü e, evet ben oy.
bilmiyorum, bakalım. <laughs> Abi ne bu ya? Birini görüp öldürmem lazım.
Beyler.
Görev var yapmış ya, telefon
O reaktörün orada buldum.
Nerede buldun?
O reaktörün orada buldum. Şeydeydim ben zaten, o görevi yapmaya gidiyordum. Aşağı inerken gördüm. Ama kimse yoktu yani.
E, ne yapıyor?
Bilmiyorum beyler, o tarafta kim vardı?
öldürüp reportlamış olmayasın Yunus abi.
Ben kimse öldürmedim. Ben oraya gittim görevi yapmak için.
Ben nerede abi?
Reaktörü kapatmak için.
Onu unuttum.
Aşağı indim baktım birisi ölmüş.
Ben Yunus abi sanki
Evet ona.
E, ne oldu Yunus abi? Dedim. Gitti mi?
ben Yunus abiden şüpheleniyorum.
Sen benden niye şüpheleniyorsun şimdi Tunan? Belki de sensin.
Info var mı?
Öldürüp reportlamış olabilirsin abi.
Tamam da ben niye öldürüp reportlayayım ki?
Niye? Yapabilirsin.
Evet.
Tamam diyorum ki ben
Yunus abi öldürüp report.
Olabilir.
ben zaten Emre'yi bak ben orada zaten Emre'yi gördüm.
Evet,
Emre yanıma kadar geldi, kayboldu gitti. Bak Emre de olabilir, anladın mı?
Sen yapacağım diye ben gittim. Sen yapacaksın diye.
Emre'yi de olabilir.
Bir de Junior Faro vardı orada, ben de gittim.
Bak ben gittim reaktörü kapat bak. Ben reaktörü kapatmaya gittim.
Bence skip atalım.
Ben reaktörü kapatmaya gittim. Yanıma da Emre kadar geldi.
Bence Emre.
Ondan sonra gitti, bilmiyorum.
Abi ben bir de Junior Faro vardı, o yüzden gittim ikiniz varsınız diye.
İşte. Bu da left oldu şimdi.
Sonra da teleskop görevine gittim. Tam sen bas.
Aleykümselam. Hadi Yusuf ya.
Yusuf var mı D C'de?
Yusuf. Yusuf oy verdi ha Yusuf.
Yusuf Kiki dedim ben.
Tunan Emre'ye oy vermiş.
Ne bileyim abi, Emre diyorsun sen.
Gene mükemmelim ya. Abi çaktırmıyorum hiç. Aleykümselam. Aşağıda bir görev vardı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Günün kutlu olsun. Oo, iç içe girmişler, görmedim, az daha kesiyordum. Az daha kesiyordum, şurası ben mi? Aynen.
Ne oldu?
Kim bastı abi?
Ben bastım o laboratuvarın tam içindeydi.
Yunus abi bence Yunus abi.
Tam ortasında. Hiç kimse de yoktu yanında.
Laboratuvarın içindeydi. Valla ben bilmiyorum. Ben Tuna'nın yanındaydım ama Tuna'nın da beni gördü.
Ama iki katil var değil mi?
Bir kişi çıktım.
Gördüm abi ama sen
Bir kişi laboratuvardan çıktı ama onu tam da göremedim.
Bilmiyorum. Tarık oradamış.
Kayanız burada mıydı? Kayanız.
Abi selam, Discord'a giremeyiz.
Emre'yi bir
Bize de oynar mısın? Arkadaşlar Discord'a giremezseniz maalesef.
abi Emre'yi bir götürelim mi?
D C.
Emre mi?
Abi bana Taha gibi geliyor.
Bilmiyorum.
Ben de
Emre başından beri şüpheli geliyor bana.
Bak ben laboratuvarda görevim vardı. Oraya gittim.
Değilse Yunus abi. Emre değilse Yunus abi.
Orada gittim tamam orada ceset vardı.
Allah Allah. Bilmiyorum, Emre şüpheli geldi bana. Ben Emre'ye verdim o zaman.
Bana biraz Emre geldi ama tam bilmiyorum.
Emre değilse Yemrensi.
Ben değilsem Tuna'nın o zaman.
Oha!
Tamam. Yunus abi verelim.
Boş boşuna elettiniz ya.
Aga be.
Çok üzüldüm şimdi ya.
Ya abi
G
Beyler çok
biliyorum.
G Ez beyler.
beyler çok üzüldüm biliyor musunuz? Çok üzüldüm.
Abi gitti lan.
Abi.
Beyler G G.
Çok üzülüyorum böyle şeylere ya.
Abi.
Yapacak bir şey yok Tunağan.
Abi imposter oldum ben.
Yani anladım. Seni kesecektim de kesmedim. Dua et bana.
Ya Yunus abi.
Öldüreceğim.